Sayfasının yaşandığı yer. Biraz önce Sevr'in kapısında size anlattım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la buluşan altı tane delikanlının bulunduğu yer. Orası Akabe'ye, Akabe'de konaklayan çadırlardan bir tanesi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birinci sefer altı kişiyle orada buluşuyor. Başlarında Esad bin Zürare var. Bir sene sonra oraya on iki kişi geliyor ve orada Efendimiz'le ilk biatlaşma oluyor. İslam tarihine birinci Akabe biatı diye geçen biattır. O sene on iki kişi orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a el uzatıp biat ettikleri zaman diyorlar ki ya Resulallah, bize bir Kur'an öğretmeni, bir Kur'an muallimi göndersen de bize Kur'an öğretse, namazlarımızı kıldırsa. Efendimiz düşünmeden bir ismi söylüyor. Kim o isim? Mus'ab bin Umeyr. Allah senden ebeden razı olsun Mus'ab. Senin yürüdüğün her yola, bastığın her toprağa biz kurban olalım ey Mus'ab. Sen öyle bir Mus'ab'sın, öyle bir insansın ki bir yıl içerisinde Medine'de imanın girmediği ev bırakmadın. Bir sene sonra yetmiş beş tane insanla geliyor. Buraya gelirken o arka bir yoldan sizi bizimle beraber görmesin Mekkeliler deyip Resulullah'ın yanına geliyor. Allah Resulü bir yıldır görmediği Mus'ab'ı karşısına görünce sarılıyor, öpüyor, kokluyor. Mus'ab diyor ne var ne yok? Söz şu: ya Resulallah, Medine'de imanın girmediği ev kalmadı. İşte o zaman Allah Resulü diyor ki sen İbni Ümeyr değilsin, Ümeyr'in oğlu değilsin, Mus'abul hayırsın, hayırlı Mus'ab'sın. Demek ki Allah senin elinle Yesrib'e hayrı sokmuş ve o hayır başka bir hayra sebebiyet, sebebiyet veriyor. Hicret böylece başlamış oluyor. Allah Mus'ab'ın yolundan yürütsün bizleri. Evlatlarımızı Mus'ab gibi etsin. Mus'ab demek zor işlerin adamı demektir. Risaletin davası zor bir davadır. Allah o davayı omuzlayacak, hakkıyla temsil edecek, yaşayacak Mus'ab duruşlarını hepimize nasip eylesin. Dönelim sağ tarafa. Karşımızdaki yapı şeytan taşlama olarak bilinen yapı. İşte Mina dediğimiz bölge burası. Beş katında şeytan taşlanıyor burada. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, Hazreti İbrahim'den, İsmail'den, Hacer'den ve yine birkaç peygamberden rivayetler okuyoruz. Burada biliyorsunuz şeytan taşlanıyor. Müzdelife'de taşlar toplanmış. Bayramın birinci günü geliyor hacılarımız. Yedi taş atıyor büyük şeytana. İkinci gün geliyorlar. Küçük, orta, büyüğe yedişer taş atıyorlar. Üçüncü gün geliyorlar. Yine yedişer taş atıyorlar. Toplam kırk dokuz taş atılmış oluyor. Eğer Şafiiyseniz ve üçüncü günde Mina'da konaklamışsanız dördüncü günde şeytan taşlamanız gerekir. Dördüncü günde gelir burada şeytan taşlarsanız toplam yetmiş olur.
Gerek kırk dokuz, gerek yetmiş, Arapçada kesretten mecazdır. Ne demek? Çokluğu temsil eder. Aynen yedi rakamı gibi. Yani anlamı şu, şeytanla bir savaş başlattık ama o savaş bitmeyecek. Burada başlayan savaş sonsuza kadar kabul devam edecek. Hepiniz İmam-ı Gazali'yi tanıyorsunuz. Allah rahmet eylesin. Çok büyük bir alim. Bize şöyle bir şey söylüyor İhya-i Ulumiddin'de. Hacıya söylüyor. Biz de hacıyız ya. Ey hacı diyor. İsmail, İbrahim şeytanı gördüler de şeytana taş attılar. Sen neyi görüyorsun ki taşa taş atıyorsun? Sonra da cevap veriyor. Şeytanı dışarıda arama hacı. Şeytan senin içinde. Sen aslında burada içindeki şeytanı taşlamak için buradasın. Şimdi hatıranın kaynağı Hazreti İsmail, Hazreti İbrahim ve Hacer anamız. Hazreti İsmail on iki yaşlarına gelince tarihi bilgiler öyle bir bilgi veriyor bize. Artık böyle sevilecek, yürüyecek, delikanlılığa yürüyecek bir yaştadır. Gördüğü rüyayı Allah hatırlatıyor Hazreti İbrahim'e. O rüya nedir? Allah yolunda oğlunu kurban edecektir. Alıp geliyor, oğluna söylemiyor. Hacer anaya da söylememiş. Yürüyerek geliyorlar, bir şeyler anlatıyor. Ama İsmail Hacer'in oğludur. İsmail anasından süt emmemiş, anasından teslimiyet emmiştir. Anlamıştır olacağını. O anda Kur'an'a girecek de bir cümle söyleyecek. Yap baba diyecek, sen Allah'ın emrine karşı mı geleceksin? Ne emrettiyse Rabbin yap, beni sabredenlerden bulacaksın. Uzatacak İsmail'ini, alacak bıçağı eline. Bıçak keskin, iyice de keskinleştirecek. Fazla eziyet çekmesin diye. Ve İsmail'in naif boynuna doğru o bıçağı yaklaştıracak. O ana kadar İsmail'in, İbrahim'in vereceği imtihan verilmiştir. Allah'a karşı sadakatleri yerine gelmiştir. Beşer olarak yapacaklarını yapmış. Şimdi sıra ilahi ikrama muhatap olma zamanıdır. O bıçak kesmeyecek. Kesmeyince İsmail şöyle endişelenecek. Diyecek ki acaba babam babalık damarıyla şefkat gösterdi de beni kesmeme adına Allah'ın emrine karşı mı geldi? Baba kes diyecek bir daha. İsmail o anda o sözü söyleyince Hazreti İbrahim elindeki bıçağı yanındaki kayaya vuracak, kaya ikiye yarılacak. Ama tekrar boğazına götürecek, o bıçak kesmeyecek.
Kızıldeniz'i Musa'nın önünde açan Allah elindeki bıçağı da kesme diyecek. Aynen ateşe yakma dediği gibi o meydanda kesmeyecek. Ve sonra semadan İsmail'e bedel bir kurban inecek. Allah sen rüyanı gerçekleştirdin, sadakate, sadakatli davrandın, ahde riayet ettin. Allah da sana bunun karşılığında böyle bir kurban gönderdi deyip o kurbanı gönderip İsmail'in yerine kurban edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yıllar sonra bu hadiseyi anlatıyor sahabeye. Sonra ne diyor biliyor musunuz? Ben iki kurbanlık babanın oğluyum diyor. O babalardan biri İsmail, diğeri kim? Kendi öz babası Abdullah. Abdullah'ın da öyle bir kıssası var biliyorsunuz. Bir ara söylediğiniz zaman, hatırlattığınız zaman size söyleyeyim. Şimdi biz buraya geldik. İçimizdeki şeytanlara taş atmaya. Şeytan var mı içimizde? Var. Şeytanı memnun edecek hastalıklar var mı? Var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Şeytanı olmayan insan yoktur. Her insanın şeytanı var. Genel bir ifade kullanmış Ebu Davud'da geçen bir rivayet. Sahabe soruyor. Ya Resulallah, senin de şeytanın var mı? Efendimiz diyor benim de var. Ama benim şeytanım Müslüman oldu diyor. Yani ben şeytanımı teslim aldım. Bir hedef gösteriyor bize. Siz de şeytanınızı teslim alın. Nasıl alınır şeytanı teslim almak? Şeytanın memnun olacağı hastalıklar var. Gıybet. Öyle bir sever ki şeytan o hastalığı. Enaniyet. Öyle bir sever ki. Kibir. Öyle bir sever ki uzatın gitsin. Geldiniz ya buraya. Attığınız her taş aslında şeytanın bizim içimize koyduğu bir hastalığa atılmıştır. Bu gıybet hastalığına, bu kibire, bu hasede, bu şuya, bu buya. Her attığınız taşın altını doldurduğunuz zaman Allah'ın izniyle siz şeytanla savaş başlatmış olur ve o savaşı devam ettirirsiniz. Atarken taşları biz ne diyoruz? Bismillahi Allahu Ekber, rağmen li şeytani ve hizbihi. Allah'ın adıyla ben bu taşı atıyorum. Bütün şeytan ve yandaşlarıyla savaşım olsun. Bu içimizdeki şeytanlar. Peki dışımızdaki şeytanlar da var mı? Var. Hem de çok. Şeytana yardım eden, şeytanın ordusundan olan, bazen şeytanın ordusuna komutanlık edenler de var. Bunun adı ideoloji, bunun adı şahıs, bunun adı şu bu fark etmez. Ama bir alimin, bir mütefekkirin aktardığını, söylediğini söyleyeceğim. Üç şeytan Üç tane Kur'an'da bize menfi olarak anlatılan şahsiyeti aslında sembolize eder. Büyük şeytanın sembolize ettiği şey Firavundur. Ve biz büyük şeytana yani Firavun'a taş atarken ne diyoruz biliyor musunuz? Hüküm yalnızca Allah'ındır. Egemenlik kayıtsız şartsız şunundur bunundur diyorlar ya bazıları. Bizim kitabımızda o egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır yazılı. Ve biz büyük şeytana atarken taş bütün firavunlarla, Firavun zihniyetiyle, Firavun yandaşlarıyla, firavunlaşan Allah'ın hukukuna, Allah'ın hududuna, Allah'ın yasasına, Allah'ın kanununa aykırı davranan her güçle bir savaş başlatıyoruz. Geldik orta şeytana. Orta şeytan ney? Kim söyleyecek? O da Karun. O da mülkü sembolize ediyor. Ve biz her orta şeytana taş attığımızda mülk yalnızca Allah'ındır diyerek atıyoruz. Ama mülk, hacı amca on katlı bina yapıp mülk Allah'ındır yazıp üstüne tabela olarak asmakla olmuyor. Mülk nasıl Allah'ın olur? Allah'ın hizmetine o mülkü verirse mülk Allah'ın olur. Yoksa sen yaz, istediğin kadar tabelan büyük olsun, mülk Allah'ın olmuyor. Senin onu ortaya koyacağın şey Allah'ın sana verdiği o mülkü Allah adına ve Allah namına kullanmaktır. Onu yaptığın zaman sen Karunlaşmış her zihniyetle bir kavga başlattın ve devam ettiriyorsun. Mülk Allah'ındır diyerek bu savaşı da sen sonuna kadar sürdürüyorsun. Geldin küçüğe, küçük kim? O da Belam. Oraya taş attığımız zaman ne diyoruz? Din yalnızca Allah'ındır. Hiç kimse din adına bir şey söyleyemez. Kur'an'dan ve sünnetten konuşamıyorsa. Din tacirliği yok. Dinin üstünden geçinmek yok. Dini geçim kapısı yapmak yok. Din yaşamak içindir. Din yaşatmak içindir. Kimseye bu manada eyvallah edilmeyeceğini de sen küçük şeytanın önünde ona taş atarak ortaya koyuyorsun. Attığın her taş din yalnızca Allah'ındır adıyla atıldığı zaman da inşallah ona hasredilmiş oluyor. İçimizdeki şeytanlarla savaştık, dışımızdaki şeytanlarla savaştık. Şimdi duamız şu olsun. Allah'ım burada başlattığımız savaşı son nefesimize kadar devam etmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Bizi şeytanın yandaşı kılma.
Amin.
Şeytanın sevdiklerini sevenlerden etme.
Amin.
Şeytanın yandaşlarına yandaş etme.
Amin.
Zalimi sevdirme.
Amin.
Zulmü alkışlattırma.
Amin.
Her zaman Firavun zihniyetiyle, Bel'am zihniyetiyle, Nemrut zihniyetiyle, Haman zihniyetiyle, Karun zihniyetiyle kavga edebilmeyi, onlara karşı durmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Allah duamızı kabul eylesin.
Amin.
Buradaki ziyaretimizde makbul eylesin inşallah.
Amin.
Yolumuza devam ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet, lütfen otobüslere. Belam, belam Zekeriya ya.
Hamza.